Herkese merhabalar. Bugün strateji oyunlarından Abalone'u inceleyeceğiz. Abalone oynamak çok kolay hem de çok zevkli çünkü aksiyon ağırlıklı, strateji dolu bir oyun. Kendi stratejilerinizi üretebiliyorsunuz. Tabii ki birkaç tane ipucu vereceğim başlangıç seviyesi için ama sonrasında siz daha iyi stratejiler üreteceksiniz. Buna eminim. Oyunun kurallarına geçelim. Oyunda 3 tane kural var. 3 top, 2 topu dışarıya itebiliyor. 3 top, 1 topu dışarı itebiliyor ve 2 top, 1 topu dışarı itebiliyor. Hemen gösterelim. 3 top görmüş olduğunuz gibi 1 topu dışarı itti veya 3 top 1 topu dışarı itmiş oldu veya 2 top 1 topu dışarı itmiş oldu. İlk pozisyonda 3 top 2 topu itmişti. İkincisinde 3 top 1 topu itti. Üçüncüsünde de 2 top 1 topu dışarı itti. Oyunda amaç 6 tane taşı oyun dışına çıkarmak. Kim kimin taşını daha önceden oyun dışına çıkartırsa ve 6 sayısına ulaşırsa toplam 6 taşı oyuna çıkaran taraf oyunu kazanıyor. Geçelim pozisyonlara. Yapabileceğimiz veya yapamayacağımız pozisyonları inceleyelim. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi, eşit güçler birbirini itebilir mi? Hayır. Bakın burada 3 tane karşılıklı taş var. Eşit güçler birbirini itemiyor. Rakipten 1 veya 2 taş fazla olmamız gerekiyor. Ve 3 kural var arkadaşlar. 3 taş en fazla itebiliyor. Bir de 2 taş bir taşı itebiliyor. Diğer çok gelen soru, 4 taş 3 taşı itebilir mi? Hayır. 4 taş da görmüş olduğunuz pozisyonda 4 taşla 3 taşı itemez. Farklı bir pozisyon, arada kalmış taş bulunmakta. Böyle bir pozisyonda beyazlar siyahları itebilir mi? İtemiyor arkadaşlar. Arkasının boş olması gerekiyor veya kurallara uygun şekilde rakip taşlar olması gerekiyor. İki taşın arasında kalan rakip taşı itemiyoruz arkadaşlar. Gelelim manevralarımıza. Manevralarımız şu şekilde: bir topu oynatabiliyorsunuz. Her yöne ileri geri sağa sola gidebiliyorsunuz. İkili toplarınızı oynayabiliyorsunuz. İki ileri ya da iki yana, iki geriye, her yöne doğru ikişerli oynayabiliyorsunuz veya üçlü hareket ettirebiliyorsunuz. Üçlü yana da gidelim, bu çok fark edilmeyen bir strateji. Bu şekilde de taşlarınızın konumlarınızı ve stratejilerinizi belirleyebiliyorsunuz. Gelelim oyunumuzu nasıl başlıyor ve nasıl oynanıyor onu inceleyelim. Evet, oyunumuzun başlangıç pozisyonu bu şekilde ve 3 taş oynayarak başlamak genelde avantajlı. Rakip alanları daha çabuk ele geçirmiş oluruz. Rakip de aynı şekilde üçlü oynasın. Biz hemen üçlü oynayalım tekrar. Rakip de üçlü oynasın. Biz de üçlü oynadık diyelim. Rakip de eşitlik yapsın, ikili oynasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi ikili geldiği için 3 top 2 topu ne yapabiliyor? İtebiliyor.
Evet, bu pozisyonda rakip tarafı ittik. Diyelim ki bu şekilde geldi. İşte bu pozisyonda da yine 3 top 2 topu itebiliyor. Siyahlar şöyle bir hazırlık yapsın. Beyazlar ilerlemeye çalışsın. Ve bu sefer de 3 top 2 topu buradan sürükledi arkadaşlar. Evet, şu anda 3 top karşılıklı burada bir şey yapamıyoruz. Örneğin şöyle ilerledik diyelim. Rakip de bu şekilde oynasın. Şimdi biz bir daha ilerleyelim. Rakip şu anda 3 taşla araya girebiliyor. Biz şimdi bu şekilde ilerlediğimizde rakip 3 taşla araya girebiliyor. Biz diyelim ki topumuzu böyle oynamayı tercih ettik. Şimdi bu pozisyonda da isterseniz 3 taş özelliğiyle bir topu itebilirsiniz. İsterseniz 2 taş özelliğiyle bir topu itebilirsiniz. Bu şekilde oynayarak arkadaşlar rakip taşları dışarıya çıkarmaya çalışıyoruz. Şu anda siyahlar beyaz topu itmek üzere. İsterseniz böyle tekli de kaçabilirsiniz. Ya da rakip kuvveti bölmeyi düşünerek şöyle onun gücünü zayıflatabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden taşlar birbirine ne kadar yakın olursa o kadar birbirine destek olabilirler, o kadar birbirleriyle iletişim halinde olabilirler. O yüzden taşları çok uzaklaştırmadan daha çok stratejiler üretebilirsiniz. Bir sonraki akıl oyunumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.